Yeah, I think it was a great, great game for us. Uh, from the from the first to the last minute, we controlled the game, and uh, yeah, we were unlucky to to be only one zero in the first half, but then uh, we came out uh, in the second half uh, with even more more power, and uh, we wanted to finish game uh, early, which uh, which we did in the end, and uh, yeah, it was a great result for us.
Bizler açısından harika, harika bir maç olduğunu düşünüyorum ve ilk maç ilk dakikadan son dakikaya kadar maçı kontrol ettiğimizi düşünüyorum. Maçı domine ettiğimizi düşünüyorum. İlk yarı bir sıfır tamamladık. Birazcık şanssızdık bu anlamda. Daha fazla da gol bulabilirdik ama ikinci yarı çok daha güçlü bir şekilde oyuna başladık ve maçı da erken bitirmek istiyorduk atacağımız gollerle beraber. Bunu da başardığımızı düşünüyorum ve güzel bir sonuç aldık.
Ee, son olarak kaptanım şunu sormak istiyorum. Ceza sahası içerisinde altmış kez topla buluştuk. Ee, bu da inanılmaz bir rakam. Özellikle iki bin on dört iki bin on beş sezonundan bu yana ilk defa gerçekleşti bir takım adına. Nasıl değerlendirir kaptan bunu?
Uh, today in the penalty box area we possessed the ball sixty times, and since twenty fourteen, twenty fourteen and fifteen it's also becoming the first time. What would you like to say about the getting ball a lot in the box, in the opponent's box?
Yeah, it means we arrived there, which is always important, and uh, since you arrive sixty times in the box, obviously you have to score some goals, which we did uh, today, and uh, it's a good, uh, it's a good statistic. It's a good uh, to know, because uh, it means that uh, we are doing a lot of uh, last passes uh, in the box, which is the most, most dangerous area, and uh, like we did today, we scored five goals. Uh, yeah, obviously we have uh, to continue doing uh, these things, because uh, sometimes uh, statistics statistics can uh, help uh, help you know some things, and uh, yeah, if uh, if you're not doing something well, to improve, and uh, if you do something, uh, to continue doing.
Evet, açıkçası rakip ceza sahasında bulunmak gerçekten önemli. Bunu altmış kez yapmış olmak da aynı şekilde önemliydi. Elbette ki bunun neticesinde de goller attık. E, gol pozisyonları yarattık ve atmış olduğumuz gollerle beraber maçı galip tamamlamayı bildik. Tabii ki bunlar iyi istatistikler, güzel istatistikler. Bu demek oluyor ki çok fazla son pas yapmışız ceza sahasında, çok fazla topla buluşmuşuz ve tabii ki de ceza sahası, rakip ceza sahası tehlikeli bir alan. Zaten bu yaptığımız, e, oluşturduğumuz fırsatlar neticesinde de beş tane gol atmasını bildik. Tabii ki de bu şekilde devam etmek istiyoruz. Bazen e, oynadığınız maçlardan sonra elbette ki bu istatistikler sizlere fazlasıyla yardımcı olur. Neleri iyi yaptınız, neleri kötü yaptınız noktasında. Bizler de aynı şekilde yaptığımız şeyleri de geliştirmek adına e, mücadelemizi sürdüreceğiz.